Anlamasını sağlayacağım. Seni hayal kırıklığına uğratmayacağım. Araya girdiğim için üzgünüm. Eğer benden sihirli kristalle Jackson arasında seçim yapmam istenseydi, Jackson'u seçerdim. Senin yerinde olsaydım, Jinchen'e sıkıca sarılırdım. Nalan, o genç adam bir ejderha oldu. Böyle zengin bir adamı kaybettikten sonra bir başkasını bulamazsın.
Baksana. Hala evliliğim hakkında konuşabileceğini sanıyorsun, öyle mi?
Tong kwang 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 tang kwang tang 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 kwang.
Patron, söyle, söyle. Ne düşünüyorsun? Hu Chuankui'nin benim için hep özel bir anlamı olmuştur. Ona benzemiş miyim ha?
Ama senin göbeğin yok ki, nasıl Hu Changkui'ye benzeyeceksin? Ancak D I O D'yi oynayabilirsin.
Başta sadece ekibim vardı.
Başta sadece ekibim vardı. Az sayıda ve
Başta sadece
Keser misiniz şunu?
inançlıydı.
Zevzekliği bırakın. Rofis kurulunun yakında geleceğini söylemedim mi?
toplamda bir düzine insan vardı.
Toplamda bir düzine insan vardı.
Eğer bir dakikalığına ciddi olabilirseniz sevinirim.
Toplamda.
<laughs> Stand-up komedi severler mi sence? Bu işten de geçiminizi sağlayabilirsiniz. Bilgisayarlarla uğraşmayın. Sonra da Godang'a tapın. <laughs>
<laughs> Benim için rol yapmaya ne dersiniz?
Tabii, neden olmasın ki?
Tamam, bir dakika bekleyin. Oturun hadi.
Bom, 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 bom.
Gösteri birazdan başlıyor.
Hay! Elimde bir sepet var. Atık toplarım, su taşırım, odun keserim. Bütün bu işler elimden gelir ve elime bakar.
Burası karanlık işler yapılan...
Durun, üzgünüm, üzgünüm.
Durun.
<laughs> Merhaba Bay Peng.
Merhaba, merhaba.
Merhaba, merhaba.
Bu kadar çabuk gelmenizi beklemiyordum.
Merhaba Bay Feng.
<laughs> Merhaba.
Projenizin gelişimi ve süreç planı hakkında daha çok bilgi almak istedi.
Bu normal bir görüşme. Hepiniz Rofiz'in proje eşleştirme programına katıldınız. Desteğiniz için teşekkür ederim. Şirketin büyüklüğü ne olursa olsun hepsi bizim müşterilerimizdir. Mobil internet, gelecekteki yatırım yönümüzü belirliyor. Sizin fikirlerinizi de almak istedim.
Xinnian, sen başla.
Bir sunucu kiraladık ve Apple Store'la bir değerlendirme süreci planladık. Ama başlatma zamanı biraz gecikebilir. Bunu söyleyebilir miyim?
Ah, elbette. Bay Pen bu yüzden burada. Lütfen doğruyu söyleyin.
Tamam.
Daha önce görüştünüz mü?
Ah, hayır. İşlerini gizli tutuyorlar.
Evet, gizliliği korumak çok önemli. Aslında buraya da gizlilik amacıyla taşındık. Çünkü bir süre önce...
Maalesef küçük bir kaza geçirdik. Ama önemli olan şey şu. Güncellememiz gereken bir şey var. Sihirli kristalin mevcut yapısına mobil internetin karakteristiğini eklemek istiyoruz. Ve bu biraz zaman alabilir. Lansmanımız birkaç gün gecikebilir.
Sizinle açık konuşmak istiyorum. Jason çoktan çıktı bile. Bunu hepiniz biliyorsunuzdur. Onlar ses aktarımına odaklanıyor. Siz şu anda geç kalmaktasınız. Teknoloji münhasırlıkla ilgilidir.
İnternet ve cep telefonu baz istasyonları iki farklı kavramdır. Üzgünüm. Lütfen devam edin.
İlk iş kavramı zamanındalıktır. Biz bu üç projeden birini seçeceğiz. Ama eğer siz geç kalırsanız indirme hacmi ve iş etkisi alanında büyük kayıplar yaşarsınız.
Bay Peng, size söz veriyorum. Orijinal tarihin sadece bir hafta gerisinde kalacağız.
Gaudi.
Çünkü yanımızda dahi Luca var, değil mi?
Merak etme, saçma sapan konuşmayacağım. Lütfen canımı acıtmaktan vazgeç.
Luca sorun yok dedi. Bay Peng, merak etmeyin. Sadece bir hafta. Bir hafta içinde başlayacağız.
Tamam o zaman. Proje yatırım toplantısını tam bir hafta sonraya ayarlayalım.
Tamamdır.
Ee, söylemek isterim ki işbirliğimiz başarılı olursa bu iki taraf için de iyi olacak. Ama her ihtimale karşılık, yani sonunda Jishun'u ya da Foxmail'i seçmemiz durumunda ikinci bir planınız var mı?